Meclisimizin değerli üyeleri, kıymetli misafirler. Bursa büyürse Türkiye büyür vizyonuyla çalışmalarını sürdüren odamızın Haziran ayında gerçekleştirdiği faaliyetlerden örnekler sunuyoruz. Osman Fevzi Efendi ve arkadaşları öncülüğünde 6 Haziran 1889 tarihinde faaliyetlerine başlayan odamız 135 yaşında. Bursa İş Dünyamızın çatı kuruluşu odamızın kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız İsmail Kuş, Meclis Başkan Yardımcılarımız Metin Şenyurt ve Murat Bayizit, Yönetim Kurulu Meclis Divanı, Meclis ve komite üyelerimizin katılımıyla Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Ardından odamızın kurucusu Osman Fevzi Efendi'nin Emir Sultan Mezarlığı'ndaki kabri başında dua okundu. Odamız sanayide sürdürülebilirlik ve yeşil dönüşüm konularındaki farkındalığı artırmak amacıyla önemli bir organizasyona imza attı. Avrupa Birliği Uyum ve Yeşil Mutabakat Konseyimizin Yeşil Üretim Temiz Gelecek ana temasıyla düzenlediği ve alanında Türkiye'nin en kapsamlı buluşmalarından birisi olan Uludağ Çevre Forumu, Bursa Business School ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Kamu, sivil toplum kuruluşları ve iş dünyası temsilcileri ile akademisyenlerin konuşmacı olarak yer aldığı forumda 5 ayrı oturum düzenlendi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, odamız, Bursa Büyükşehir Belediyesi ve TÜBİTAK işbirliğiyle hayata geçen Türkiye'nin uzay temalı ilk interaktif eğitim merkezi GUHEM'i ziyaret ederek yürütülen işbirlikleri ve yapılan çalışmalara ilişkin bilgiler aldı. KFA Fuarcılık yurt dışı fuar ziyaretlerine Haziran ayında da devam etti. Farklı sektörlerden üyelerimizin yer aldığı BTSO heyeti, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde düzenlenen International Franchise Expo'yu ziyaret ederek sektördeki yenilikleri yakından takip etme imkanı buldu. Odamızın eğitim ve gelişim platformu BTSO Akademi'de eğitimler tüm hızıyla sürüyor. Haziran ayında KOSGEB destekleri, sürdürülebilirlik yolculuğunda sera gazı salınım hesaplamaları, daimi nezaretçilik uygulamaları ve krizden çıkışta finansal yeniden yapılandırma sözleşmeleri eğitimleri yoğun katılımla gerçekleşti. Turizm Konseyimiz tarafından organize edilen Turizm Etik Çalıştayı, İş Dünyası'nın referans eğitim merkezi Bursa Business School'da gerçekleştirildi. Turizm sektöründe etik ilkelerin benimsenmesi ve uygulanmasına katkı vermek amacıyla gerçekleşen çalıştayda, turizm sektörünün geleceğine yönelik görüş alışverişinde bulunuldu.
Odamız firmalarımızın dış ticaret hacmini güçlendirmek amacıyla gerçekleştirdiği çalışmalarını sürdürüyor. Azerbaycan'ın yatırım ortamı, teşvikler ve muafiyetler, ithalat-ihracat fırsatları ve Singapur üzerinden Güneydoğu Asya pazarlarına açılım konulu bilgilendirme semineri Oda Ana Hizmet binamızda gerçekleştirildi. Odamız tarafından hayata geçirilen ve firmalarımızın dış ticaret noktasında önemli katkılar sunan BTSO Lojistik AŞ temsilcileri, Yenişehir Havalimanı'nda çözüm ortağı olduğu savunma sanayinin öncü kuruluşu TEİ'nin Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Akşit'i ziyaret etti. KOBİ'lerin yeşil büyüme ve dijital dönüşüm odaklı büyümeleri ile projeler geliştiren BTSO Enerji Verimliliği Merkezi, enerji yöneticisi eğitimlerine yeni dönemde de devam ediyor. 2 hafta süren eğitimlerde katılımcılara enerji yönetimi konusunda detaylı bilgiler aktarıldı. Odamız ile Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü destekleriyle Ehli Sanat Sinema ve Kültür Derneği tarafından bu yıl 11.si düzenlenen Uluslararası Yed-i Velayet 7 Vilayet Kısa Film Festivali'nde ödüller sahiplerini buldu. Maziden Atiye, uzay havacılık ve teknoloji temasıyla düzenlenen festivalin ödül gecesi GUHEM'de gerçekleştirilirken en iyi 7 senaryo ve en iyi 4 film ödüllendirildi. Ülkemizin alanında en büyük interaktif uzay ve havacılık eğitim merkezi GUHEM, farkındalık oluşturan çalışmalarına devam ediyor. Merkezi ziyaret eden misafirler, Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever'in Yörünge Altı araştırma misyonunu canlı olarak takip etme fırsatı yakaladı. Odamızın öncülüğünde yürütülen Bebe ve Çocuk URGE projelerimizin ortak istişare toplantısı Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız İsmail Kuş, Meclis Başkan Yardımcısı Metin Şenyurt ve proje üyelerimizin katılımıyla Oda Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. Meslek komitelerimiz Haziran ayında toplantılarına ve ziyaretlerine devam etti. Gayrimenkul sektörü temsilcilerimizin yer aldığı 54. komitemizin genişletilmiş sektörel analiz toplantısı ve inşaat komiteleri ortak istişare toplantısı Oda Hizmet Binası'nda, mobilya sektörü temsilcilerimizin katılımıyla düzenlenen istişare toplantısı da Bursa Business School'da gerçekleştirildi. 12. komitemiz İç Mimarlar Odası Bursa Şubesi'ni, 28. ve 67. komitemiz Bursa İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Ahmet Ali Reisoğlu'nu, 70. komitemiz Bursa Teknik Üniversitesi ve Bursa Teknopark'ı, 55. komitemiz Çevre Mühendisleri Odası Bursa Şubesi'ni ziyaret etti.
Komite üyelerimiz yurt içi fuar ziyaretlerini Haziran ayında da sürdürdü. 10., 37. ve 68. komite üyelerimiz Oto Mekanika İstanbul'u, 28. komitemiz Anatolia Jewelry Show Fuarı'nı, 10. komitemiz Win Eurasia 2024 Fuarı'nı, Busworld 2024 Fuarı'nı, 5. ve 30. komite üyelerimiz ITM 2024 Uluslararası Tekstil Makineleri Fuarı'nı ziyaret etti. Sektörel konseylerimiz de Haziran ayında ziyaretlerini sürdürdü. BTSO Avrupa Birliği Uyum ve Yeşil Mutabakat Konseyimiz, Uludağ Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Adem Akpınar ve Çevre Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Olcay Topaç'ı, Bursa Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Perihan Binnur Kurt ile Mudanya Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Gıyasettin Bingöl'ü, İnşaat Konseyimiz Yıldırım Belediye Başkan Yardımcısı Gökhan Yıldız'ı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Bebetto'nun düzenlediği 2025 Yaz Koleksiyonu lansman programına katıldı. Odamız Haziran ayında Hindistan İstanbul Konsolosu Raj Kumar Tanwar ve Özbekistan Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekili Ümit Pazilkanov'u ağırladı. Heyetlere Yönetim Kurulu üyelerimiz Abidin Şakir Özen ve Haşim Kılıç ile Meclis Başkan Yardımcılarımız Metin Şenyurt ve Murat Bayezid eşlik etti. Meclis Başkan Yardımcımız Metin Şenyurt, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan'ın katılımıyla düzenlenen tekstil, giyim ve deri sektörünün temsilcilerinin yer aldığı 1. Sektör Buluşmaları programına, Yönetim Kurulu üyemiz Muhsin Koçaslan, İKAYDER Zirve 2024 etkinliğine, Yönetim Kurulu üyemiz Abidin Şakir Özen, Bursa Gazeteciler Cemiyeti tarafından bu yıl 77.si düzenlenen Gazetecilik Başarı Ödülleri törenine katıldı. Üyelerinden aldığı güçle Bursa ve ülke ekonomisine değer katan projelerin merkezi haline gelen odamızın Haziran ayında gerçekleştirdiği çalışmalardan örnekleri sundu. Teşekkür ederiz.